Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz onkoloji uzmanı Profesör Doktor Çağatay Arslan. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim.
Hocam bugün sizinle prostat kanserini konuşacağız ama öncesinde e, merak ediyorum. Prostat kanseri e, Türkiye'de yani ne sıklıkla görülür?
Evet, aslında hem dünyada hem de Türkiye'de en sık görülen, erkekler arasında en sık görülen iki kanserden biri. Akciğer kanseri ve prostat kanseri ileri yaşta her iki kanserden birini oluşturuyor. Tüm kanserlerin yaklaşık yüzde on beşi.
Hı hı.
Aşağı yukarı her yıl yaklaşık yirmi bin tane yeni vaka olduğunu düşünüyoruz Türkiye'de.
Ciddi bir oran değil mi aslında?
Evet, çok ciddi bir sayı.
Evet. Peki hocam hastalığın belirtileri nelerdir? Hastalar hangi şikayetlerle size gelir?
Evet, aslında prostat kanseri e, alt idrar yolu semptomları diyebileceğimiz iyi huylu prostat büyümeleriyle benzer e, semptomlarla, yani bulgularla başvuruyor. E, bunlar idrar zorlanması, e, idrar yolu tıkanıklığı, sık idrar, e, bazen ileri evrelerde e, idrardan kanama, e, alt karın ağrısı, e, hastalık çok ileri aşamaya, e, kemiklere metastaz e, yaptı ise de bazen kemik ağrılarıyla da ortaya çıktığı oluyor.
Hı hı. Evet. Hocam bazen duyuyoruz hani hastalık e, çok sonrasında aslında ileri safhada ortaya çıkabiliyor hiçbir belirtisi olmadan. E, prostat da böyle sinsi ilerleyen bir kanser türü müdür?
Evet, aslında e, bizim e, tarayıp da erken saptayabileceğimiz kanserlerden biri.
Hı hı.
E, bu nedenle tüm dünyada hem de ülkemizde tarama programları var.
Evet.
Ama e, eğer bunlara uymaz isek tabii ki e, hastalık e, bölgesel, yani prostatın içerisine e, lokalize iken daha ileri aşamalara geçip bazen de metastaz yapabiliyor.
Hı hı.
Bazen de dediğiniz gibi belirti vermeden evre dört, yani ileri evre hale gelebiliyor.
Hı hı. Evet. Peki hocam böyle çok sık rastladığınız bir yaş aralığı var mıdır? Yani şu yaştaki gruplarda daha sık gördüğümüz dediğiniz bir yaş grubu.
Evet. Evet. Aslında bütün kanserler e, geriatrik, yani ileri yaş grubunun hastalığıdır ve biz kanserleri aslında altmış beş yaşın üzerinde daha sık görürüz.
Hı hı. Evet.
Prostat kanseri için de aynı şeyi söyleyebiliriz. altmış beş yaşın üzerinde sıklık oldukça fazla.
Evet. Peki e, ailesinde prostat kanseri öyküsü olan hastalarınız hangi testleri yapmalı?
Evet, aslında sadece ailesinde öyküsü olan değil, az önce söylediğim gibi standart riskli bireylerin, yani sokaktan geçen herhangi bir vatandaşın da bir tarama programına girmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Standart riskli bireyler dediğimiz, hani ailesinde hiçbir kanser öyküsü olmayan, kendisinin kişisel bir kanser öyküsü olmayan ya da kalıtsal bir tanısı olmadığı durumda bile elli yaşından sonra mutlaka ve mutlaka yılda bir kere üroloji muayenesi, prostatın muayenesi ve yıllık P S A ölçümü yapılması gerekir.
Evet.
Sizin dediğiniz gibi eğer aile öyküsü varsa E, gerek prostat kanseri olsun, gerek e, kalıtsal yollarla geçen diğer kanserler olsun ki bunlara pankreas kanseri, yumurtalık kanseri, meme kanseri, endometrium yani rahim kanseri e, eklenebilir. Bu tür özellikle birinci derecede yakınlarda öykü durumunda bu tarama yaşının daha erkene alınması, kırk beş hatta kırklı yaşlara çekilmesi söz konusu olabilir. Biz biraz şanslıyız, beyaz ırkız. E, siyahi bireylerde, e, siyah ırkta yine standart riskli bireylerde bu tarama yaşının bu e, genetik risk faktörleri olan kişiler gibi daha erken yaşlara çekilmesi söz konusu.
Evet. Aslında şimdi kanser deyince hepimizin en çok merak ettiği tedavisi var mıdır diye acaba düşünüyoruz.
Evet.
Ne kanseri olursa olsun. Peki prostat kanserinin tedavisi var mıdır? Atlatılabilir bir kanser türü müdür?
Evet. Ee, gerçekten prostat kanseri aslında tedavi edilebilir bir hastalık.
Hı hı.
Ee, gene şanslıyız ki bu hastalığın aslında tanı anında yaklaşık yüzde doksanı hatta yüzde doksan beşi eğer tarama programlarına uyulursa daha metastaz yapmadan bölgesel ya da bölgesel ileri aşamada saptanmakta ve bu aşamalarda hastalığın şifa şansı yani kür şansı var.
Hı hı. Evet.
E, tabii ki ileri aşamalarda da birçok gelişme var ama den, dediğim gibi bölgesel saptandığında, hastalık ilerlemeden saptandığında tamamen iyileşebilen bir hastalık.
Evet. Peki hocam, Amerika'daki prostat kanserinin yaş ortalamasıyla Türkiye'deki oran aynı mıdır? Değilse nedenleri nelerdir?
Evet, e, aslında prostat kanseri yaş ortalaması aşağı yukarı e, benzer. Batıyla bizde e, aynı diyebiliriz.
Hı hı.
E, ama tabii ki bunu standart riskli bireyler için e, söyleyebiliriz. Genetik risk faktörü olan kalıtsal e, riski tanımlanmış bireylerde prostat kanser yaşı daha erken ortaya çıkmakta.
Peki hocam, bu prostat kanseri tedavi sürecinde hastayı neler bekler? Süreç nasıl ilerler?
Evet. Ee, bölgesel evrede, yani hastalık ilerlemeden biz erken saptayabiliyorsak prostat kanserini, e, şifa ile sonuçlanan e, gerek cerrahi gerek radyoterapi teknikleri söz konusu. Bazen bu tedavilere, hormon tedavilerini, testosteron baskılama tedavilerini sürelerle tanımlı olarak eklemek mümkün. E, ve e, hastalığın büyük oranında erken evrede saptandığında bu tedavilerle, yani temelde cerrahi ve radyoterapi yani ışın tedavisiyle tedavisi mümkün olmakta. İleri evrede ise aslında çok uzun senelerdir standart olan e, hormon tedavisi yani testosteron baskılama tedavisi kullanılmakta. Ama son yaklaşık on on beş yıldır ileri evre prostat kanserinde çok fazla sayıda ilaç, yeni ilaç ve tedavi gelişmesi söz konusu. Öyle ki bundan yaklaşık on beş yirmi yıl önce ileri evrede, metastatik evrede ortalama yaşam süresinin üç üç buçuk yıl olduğunu söyleyebilirken günümüzde bu süreler altı yedi yılı aşmış durumda.
Evet.
Tabii ki bunlar yeni tedaviler, gelişmiş tedavilerle söz konusu.
E, ülke olarak şanslıyız. E, batıdaki tedavilerin hemen tamamı ülkemizde, hatta bazıları e, Amerika'dan bile daha erken e, kullanıma girmiş durumda. E, aşağı yukarı prostat kanserinde batıda ne varsa ülkemizde de aynılarının e, olduğunu söyleyebiliriz.
Peki hocam, e, şimdi prostat kanserinden, e, tedavisinden bahsediyoruz ama tedavi olmadan, yani, e, bir kanser teşhisi konulmamış, e, bir hastanızın olmaması için hayatına neleri değiştirmesi, nelere dikkat etmesi gerekiyor? Korunmak için diyeyim daha doğrusu.
Evet, çok güzel bir soru. Aslında e, bu soruyu yanıtlarken tüm kanserler için ve prostat kanseri için temel risk faktörlerinden bahsetmek lazım.
Evet.
E, aslında tüm kanserlerin temel nedeni çevresel e, faktörler.
Hı hı.
E, aşağı yukarı yüzde onluk bir e, oranda tabii ki kanserin altta yatan bir kalıtsal durumu olabilir. Ailelerimizden gelen, büyüklerimizden gelen, bize genlerle kalıtılan risk faktörleri olabilir. Ama kanserin, tüm kanserlerin ve prostat kanserinin e, oluş nedenleri yüzde doksan çevresel faktörlerdir. E, bunların detayına inecek olursak aslında sigara ve alkol tüm kanserlerde ve prostat kanserinde, evet maalesef, çünkü bir D N A hasarı yapıyor ve bu D N A hasarı kanserin altta yatan temel mekanizmalarından bir tanesi.
Maalesef sigarayı her şeyde duyuyoruz hocam. Evet. Evet. Hı hı.
Alkol de benzer şekilde her ne kadar azı önerilse de artık Batı toplumlarında da bilimsel makalelerde alkolün azının da kanserle ilişkilendirildiği biliniyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla alkol ve sigara temel faktörler. Bunlardan mümkün olduğu kadar imtina etmek gerekir. Bunun dışında obezite, çağın hastalığı, hem ülkemizde hem de gelişmiş toplumlarda aşırı kiloluluk, tüm kanserlerin, birçok kanserin ve prostat kanserinin de bir nedeni. Tabii ki egzersiz eksikliği, fiziksel egzersiz eksikliği de yine genel kanser risk faktörleri arasında yine prostat kanseri için aynı şekilde bir risk faktörü.
Evet.
Dolayısıyla aslında bir yaşam tarzı değişikliği diyebileceğimiz alkol ve sigaradan uzak durup kilo, aşırı kilo alımının önüne geçilmesi ve fiziksel egzersizin yaşam tarzı içerisinde özellikle haftanın her günü, en azından yapılamıyorsa da haftanın en az dört günü yarım saatin üzerinde yapılan bir aerobik egzersiz kanser riskini azaltmak için önerilebilir.
Evet. Evet. Aslında şöyle diyebiliriz değil mi hocam? Kalitesiz bir beslenme ve, e, hareketsiz bir yaşam tarzı bütün hastalıkların aslında ana sebebi gibi oluyor sanırsam.
Kesinlikle haklısınız.
E, peki tedavisi biten hastalar, e, eski sağlığına tam anlamıyla kavuşuyor mu? Sonraki süreçte onun neler bekler?
Evet.
Nasıl bir takipte bulunma, olmanız gerekiyor?
Çok güzel bir soru. Hastalığın ileri evresinde maalesef yaşamın sonuna kadar bir tedavi süreci oluyor. Bu tedavilerin de bir takım yan etkileri maalesef söz konusu. Ee, özellikle e, testosteron baskılama tedavisi uyguladığımız için prostat kanseri hastalarının özellikle ileri evrede yaşam boyu süren bu tedaviler nedeniyle cinsel fonksiyonları maalesef yetersiz oluyor.
Evet.
E, ama erken evrelerde özellikle cerrahi ve radyoterapinin uygulandığı ve tam şifaya kavuşan hastalık durumunda bu hastalar e, büyük oranda eski sağlıklarına kavuşabilmekteler. Cerrahi teknikler özellikle son yıllarda çok gelişti. Bu gelişen teknikler sayesinde cerrahinin getirdiği yan etkiler de e, belirgin oranda azaldı.
Evet.
Aynı şekilde bölgesel hastalığın tedavisinde kullanılan radyoterapi, yani ışın tedavisindeki teknikler ve teknolojinin de gelişimiyle özellikle bu tedavinin de yarattığı idrar kaçırma ve cinsel disfonksiyon gibi yan etkiler giderek azalmakta.
Hı hı. Teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık. Çok hoş bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
sekizde Sağlık'ta bugünkü konuğumuz onkoloji uzmanı Profesör Doktor Çağatay Arslan bizlerleydi. sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.